Bu emniyet öyle kök salmış, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle ruh haline gelmişti ki, değil sadece insanlara karşı emin olmak ve onun emniyet sıfatıyla muttasıf olması, mahlukata dahi teşmil ediyordu bunu. Birisi çocuğuna sen şu işi yaparsan sana şunu veririm. Soruyor ona. Magazi kitaplarında görüyoruz. Hakikaten onu ona verecek miydin? Ya Resulallah o işi yapsın diye söyledim. Nasıl olur ki diyor. Ayetul münafıkı selâsun izâ haddese kezeb ve izâ vaad ahlaf ve izâ tu'mine khân. Münafıkın alameti üçtür, konuşunca yanlış konuşur. Vaat ettiği zaman sözünde durmaz. Münafık alameti bu. Ahdettiği zamanda da gadreder. Kendisine emanet bir şey tevdi edilirse hiyanet eder. Bundan çok rahatsız olmuştu. Bakın. Birisi bağışlayın, hayvanı çağırırken bizde de yaparlar ya, külahını açmış veya başındaki ageli açmış, içinde bir şey var gibi hayvana göstererek hayvanı çağırmıştı. Onun içinde bir şey var mı yok mu onu öğrenince kaşlarını çatmış adama hitap etmişti. Sıkılmıyor musun hayvana karşı yalan bir tavır içinde bulunuyorsun. Emanetle bu kadar ittisaf etmişti. Ebu Davud'un Sünen'i naklediyor. Bir seferden dönerken sahabe-i kiram bir kuşun civcivlerini almışlardı altından. Kuş gelip orada onların başında pervane gibi pervaz edince bu hayvanı bu kalaka kim itti buyurdular. Bunu kim rahatsız etti? Götürüp yavrularını koysunlar. Biz yeryüzünde emniyetin temsilcileriyiz. Hayvanata dahi şamil olabilecek şekilde o bir emniyet ve güven kaynağıydı.